Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün e, Age of War oynayacağız. Hemen play'in normal oynamaya başlayalım. Böyle adam üretelim. Bu oyun nasıl bir oyun? Böyle eski çağda savaş oyunu ama çağ hep yenileniyor. Hep böyle taştan hep kalmıyor tabi. Allah dur. Hı, e, hemen özellik kullanalım. Kimsiniz oğlum siz? Yalnız adamın yaptığı bütün orduyu kırdım, deldim, geçtim. Kırdım, deldim, geçtim. Şöyle bir savunma koyduk mu güzel. Para biriksin. Şey yapacağım. Ve alıyorum. Bir adam basalım. Bunların hepsini alır gibime geliyor benim adam. Yalnız çok iyi dayandı ha. Hayran kaldım adamımıza. Çok fena dayandı. O bir tane daha ver. Bir. Destek atıyor ha. Yani böyle kalenizi yükseltebiliyorsunuz. Mesela ben e, dört bin X P'de yükseltecekmişim. Yani dört bin X P yapalım, yükseltiriz. Abi nasıl öldü dev ya? Bir tane daha dev bas. Dev oraya alır. Harika gidiyorum şu an. Şöyle bastık mı? Yolunu açayım dedim. Şöyle şöyle. Bundan basayım da. Güzel adam bastık ya. Yeter bu kadar da.
Ballıyız yalnız ha. Şu an kapışmayı izliyorum ama satsak ne bela abi. Bir tane daha adam öldürmem lazım. Hah. Ay bu değil, bu değil, bu değil. Satın al, satın al. Ha, nereden alıyorduk? Heh. Ölen Dino. Oo, tam Dino'nun kafasına. Yalnız adam ikinci seviyeye basacak artık ha. Çok kötü oldu. Aa, canlara bakmak da varmış. Oy oy oy. Bayağı götürüyor can. Ben biraz oranın canını azaltırım bu üç devle. Ya ağzına bak devle. Çok komik duruyor. Ve tek yedi. Oha, adamlar ikinci seviyeye geçmiş. Görüyorsunuz. E, kraliyetini büyüttü. Ve asker yeniledi. Tabii de benim askerimden daha iyi ama canım azdı. Ve ben de bastım artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özelliğim de değişti. Hep meteor kalmayacak. Yalnız hiçbirine değmez mi? Şundan, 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 şundan. Tamamdır. Güzel. Pompalarımız var işte. Sıkıyor. Bunlar beni biraz zor alır. Şimdi ben oyunu bitirene kadar oynayacağım arkadaşlar veya bitiremem. Bilmiyorum. Ee, canım sıkıldığında kapatacağım. O yani doksan sekiz lira gelmiş. Hemen bir tane atlı alırım ben. Adam daha aslı alamadı bu arada. Ee, silahlar gelmiş. Bitirip bundan mı alsam ya? Abi at ölecek.
Ee, gittikçe adamlar pahalılaşıyor. Mesela iki yüz liraya alıyorduk biz normal demir. Şimdi atlıyor şeyle alıyoruz. beş yüze. Bu arada bin dört yüz istiyor. Böyle güzel kullanacağım ya ben askerlerimi. Ben de o yağdan alacağım. Arkadaşlar bu oyun e, şey içinde e, gösterme amaçlıydı. Hani sonuna kadar oynayacak değildim ben bunu. E, şey videoyu buralarda bitireceğim ben. E, şimdi değil de bitireceğim şimdi yani. O at ve at. Ben de bir at basarım. Şekil oha. Adam üç tane bastı abi, yapma ya. Ölüyor lan, hadi lan. Ölüyor, öldü. altı yüz elli o basarım. Benim adam öldü. Abi hayır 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 gelemezsin. Ok gelse de bir ok bassam ya, çok kötü oldu. Oh. İyi ok bassam. Yolun açık olsun asker. Hemen bunu satalım ve şunu da alalım. Ova. İki tane de bundan basalım. Bu arada on yedi bin olmuşuz. Hemen yükseltmemizi yapalım. O da yükseltme yapmış. Hatta o kale çıkmış bir tane. Ben de çıkarım. Tam bin lira istiyormuş ama maalesef. Daha çıkmayacağım ben. Ya adamlar çok pahalılaştı ya. Şuna bak. Oyunun en iyi adamı bu. Bilmiyorum ya. Oğlum ben attığımdan daha iyiyim bak. Git. O, o attı beni aldı. Ama özellik var herhalde canı çok daha az vuruyor. Çok fazla vuruyor. Adam ortalığı yaptı gitti.
Hangi cüretle geliyorsun la oğlum? Adam top almış. iki bin can kalem var benim. Onun da iki bin can, aynıyız. Full can abi, geliyorlar geliyorlar, gelme gelme git. Gelemez ki zaten. Alamaz bu. Pompalı. Bu alır ama bak. Öldü çünkü. Bu özelliği hiç sevmedim ya. Ne yapıyorsa. Hızlanıyor mu ne? Aynen abi, güçleniyor ve hızlanıyor. Görmedim. bin beş yüz liraya ben de bir tane top alacağım. Bir de şöyle adam basayım mı? Bastım bile. Tamamdır. Ee, şöyle askerlerimiz gitsin. Ee, şuradan bir asker basayım şundan. Bu zaten üç dört tane kılıçlıyı tek başına alabiliyor. Yavaş yavaş. Bir daha basalım. O adam çift top yapmış. Atara getireyim bizim adamı. Atar Cücoy. Ee, arkadaşlar Happy Wheels gelecek. Ee, bugün gelecek Happy Wheels inşallah. Ee, abi adam kalmamış. Ne yapıyorum ben? Pata. Pata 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 pata. Siz kimsiniz? Siz ben alamazsınız ki. Atar. Abi adam daha geçmemiş yalnız, ben geçtim bile. Bir tane bile adam yapamıyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü param yetmiyor. bin beş yüz lira tanesi.
Çok pahalı ya. İşe de yarıyor yani, yaramıyor değil. Parasının hakkını veriyor da. Pahalı. Oha, birleştirip top almış. Ben de daha yağlı top var. Yağlı top. Şöyle üç bin lira istiyor. Bu yedi bin T L abi geliyorlar. iki bine bundan bas, bir de bundan bas yeter. Taram, tar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ulan? Sen kimsin de sataşıyorsun bana? Abi ölmedi, ölmedi, ölmedi. Bas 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 bas. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Hayır ölmedi. Abi canım gitti. Çok kötü oldu ha, canım gitti. Onun üç, hala üç bin iki yüz canı var benim. üç bin yedi. yedi bin lira olsun tank yapacağım. Oo, bastım tank. Tank da öküz gibi abi. Dolmuyor süresi. Hop, ondan da ekledik. Onu satsam aslında şundan alsam ikisini satıp. Aynen ya, öyle yapacağım. Sat abi sat. Onu da sat. Onu da. İş görmez bunlar. Ee, bunu al. yedi bin hatta on dört binmiş o. Alamam. Böyle arkaya da tank bastık mı? Bir tane de bundan basamıyorum. Özellik vereyim. Uçak özelliği bence en güzel özellik. Bir tane daha var en sondaki abi, o en güzel olacak da. Onu saymazsak bu en güzeli. Tank orayı tek başına alacağına göre şuradan bir tane daha tank basalım da bari şeye gitmiş oluruz, onların kalesine vurmuş oluruz bir kere. Yalnız tank geberdi. Frankenstein. Aa yedi binmiş lan, al. Evet, iki yüz bin istiyor. Şundan bir tane daha bas. Gelsinler, gel, geldikleri gibi görecekleri de var. Tank geliyor işte. Neye geliyorsun kardeşim? Tank geliyor, kaçsana. Al ulan. Biraz tankın da canı gitti. Al ulan. Ben e, arkadaşlar bu son. E, son bölüme geçtim ben. O hala olduğu yerde devam ediyor. İşte en iyi özellik bu. Bunu saymazsak da az önceki. kırk bin lazer. Aa dur, tank geliyor.
Benim tankım o kadar pahalı. Sadece iki tane basabiliyorum yani. Görüyorsunuz o kadar pahalı. Bu arada oyun bitiyor. Oha yani tek attım ha. Adam hala orada. Tanka bak lan. Oo, tank aldım. Yeni model tank. B M W'den. Hani bu tankla bu tankın ne farkı var diye soracak olursanız bu e, gelişmemiş tank, bu gelişmiş tank benim gönderdiğim. Görüyorsunuz yani tek atıyor. Tak. Tak. Bir tane daha basayım. Özelliği de göstereyim bu. Şöyle şuradan bir tane bundan, e, bundan mı alsam ya? Bir tek lazer kanonu. Aslında hiç de fena olmaz da onu alana kadar ben direkt oyunu bitirsem çok güzel olur. Adam füze almış ya. Sıkıntı yapar o füze. Bir tane daha tank gönderemiyorum ama gelmiş zaten bir tane. İyi, basamıyoruz zaten, bitti. Ee, bakalım bir tane tank basayım. Birlikte bakma yüz elli binlik süper solcu mu yapsam ki? Ben şimdi çok ister ya. Yapamam daha. Siz nerede yoktunuz? Nerede yoktunuz? Nerede yoktunuz? Yalnız çağ en ileri çağ. Silahlar bir geri çağ. Bir geri çağ. Abi biriktireyim ya. Tank ölmezse inşallah. Alırsın lan tank. Tank sen alırsın. Helal adamsın. Adamın dibisin. Lazer kanı. Bir tanesini de satalım. Bir tane basabiliyoruz sadece. Tamam, bir tane bize yeter. Lazer kanun içinde ateş edecek. Görüyorsunuz öküz gibi. Tarıyor yani. Adam gelmeden vuruyor ya. Bir tanecik tank. Bu işi görür. Ya kaç kişi geliyor oğlum ya. Yakınlaşamıyorlar bile artık. dört bin altı yüz bir can. Onun canı niye, niye iş gitmiyor ya? Yaklaşamıyorum. Evet.
Hop. Tamam, tank yolladı ki. Hoş güzel de. Acaba adam mı? O mu? Süper Soldier'ı basacak ben mi? Oo. Adam Süper Soldier değil. Şundan bassa benim daha iyi. Lazer kanı. İki tane tank. Bu tank gideceğim ya. Tank çok işime görüyor. Yani adam silahları da iş görüyor. Onu söyleyeyim. Yalan malan yok. Çok güzel silahlar almış. Hakkı. Evet. Ee, bekledim bekledim ve üç tane birden bastım. Tankını yok ettim. Hadi tank. Yolun açık olsun. Hadi bakalım. Aa, yine tank geldi. Ya tankı yok ediyorum. Tank geliyor ya. Bir tane daha tank basalım. Full tank gideceğim arkadaşlar. Ee, adamın durumuna bakayım. Ee, adamın durumu gayet iyi mi kötü mü bilmiyorum. Benim durumum da iyi. Şunu satmam lazım benim. Şu küçük silahımı. Lazer kanı değil de lazer kanı zaten satamam. Satmam. En kolay almam ve en güzel silah o. Şu an elimdeki. Oha, arka arkaya benim üç tane tank var ha. Abi bitti. Tanka kaç kişi giriyorsunuz ya? Hayvan gibi giriyorsunuz tanka. Demek bunu istediniz. Ta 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 ta. Yani tank verse tank kaldık. Ulan Süper Soldier'ı alacağım ben. Canım çok fena istiyor ya. Bir tane daha bundan basmam gerekti. Pat. Onu da zaten parasını çıkarttım ben. Her zaman sana yardımcı oluyorlar. Gel biraz da bana yardım ediyor. Yok. Ulan Süper Soldier açtım. Vallahi açtım, billahi açtım abi. Süper Soldier. Süper Soldier yani bildiğiniz süper.
Görüyorsunuz bak. Tak. Tek. Teke indirdi. Pat. Pat. Sana da gitti. Pat. yirmi altı bin daha. Pat. Alırsın sen onu. A, alırlar ya. Burada onların bölgesine girdik. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Zaten oyunu bitirdim. Ee, kaleyi yıkmak istemiyorum. Neden? Çünkü video bayağı uzun oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bay bay.